Başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden akıllı ev sistemindeyiz. 4 kanallı cihazımız akıllı ev sistemine çok uygun, harika bir ürün. Sonoff zaten dünya çapında kendini kanıtlamış bir marka. Şöyle sigortaya takılabilecek şekilde ray kanalı var. Manuel düğmeleri var burada. Manuel de yapabiliyorsunuz. Cihazımız aynı bu şekilde. Şöyle manuel olarak açıp kapatalım. Şöyle. Harika bir ürün. Ürünümüz, biz burada lamba yaptık ama ampul olarak denedik ama siz bunu klima, kombi, işte oda, yatak odası olarak düşünebilirsiniz. Tercih tamamen sizinle alakalı. Şöyle telefon üzerinden uygulamasıyla bu şekilde de açıp kapama imkanınız var. Şöyle. Bir ışığı kapatalım. Teşekkür ederim. Bu şekilde. Senaryoya göre işte öğlenden sonra açıp kapanmak veya işte çarşamba günü saat 3'te yansın, 5'te kapansın gibi senaryolar istediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Harika bir ürün. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.